Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizden arkadaşlar birisi video istemişti. <laughs> Geist Fafnir karşı Genesis Valkyrie arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu kapışmayı şey için istediler arkadaşlar. Çünkü yani Outer Ring'leri arkadaşlar bayağı benzerler arkadaşlar. Yani ikisi de böyle kanatlı gibi arkadaşlar. Bir de bununki arkadaşlar içeri giriyor Spin Seal için. Bununki de arkadaşlar yani saldırılar arkadaşlar. Yani aynı, yani arkadaşlar aynı şey gibi gözüküyorlar. Farklı yerlere <laughs> dönüyorlar arkadaşlar. O kadar. Evet arkadaşlar, hemen kapışmalara geçelim. Ama like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli arkadaşlar. Sizin like'ın ne kadar yardımcı olduğunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Evet, hemen geçelim. 3, 2, 1, haydi fırlat. 1, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi de sağda. Valkyrie tüm gücüyle arkadaşlar saldırıyor. Valkyrie'nin arkadaşlar staminası bitmek üzere mi acaba? Yok arkadaşlar, hala Reboot arkadaşlar saldırmaya çalışıyor. Geist Fafnir'in staminasını bayağı yıkmaya başladı arkadaşlar aslında. Ama maalesef arkadaşlar büyük ihtimalle Geist Fafnir Valtrake'i yendi arkadaşlar. Evet, yarıya kadar gelmiş arkadaşlar parçalama sistemi. Bir tık arkadaşlar. Evet, skor 1-0. 3, 2, 1, haydi fırlat. Yavaş fırlatış attım. 3, 2, 1, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, çarpışmalar gerçekleşiyor. Şimdi Valtryek reboot moduna girdi arkadaşlar. Saldırılar yapıyor. Benim arkadaşlar reboot modum niye bu kadar yavaş arkadaşlar? Çok kişinin reboot modu daha hızlı falan arkadaşlar dönüyor da. Bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle Voltrake'in içinde kağıt olduğu için arkadaşlar. Yarıya kadar geldiğinde arkadaşlar Geist Fafnir hareket bile etmedi arkadaşlar. Durum 2-0. 3, 2, 1, haydi fırlat. 3, 2, 1, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi sağda yine. Şu an Geist Fafnir'e el attım arkadaşlar. O yüzden biraz spin seal görebileceğiz bu kapışmada. Hafif hafif çarpışmalar oluyor. Ve evet, spin seal başladı sanırım. Evet arkadaşlar, Geist Fafnir yine hayatta kalarak yenmeyle 3-0'lık şu an arkadaşlar farkla Geist Fafnir önde. 3, 2, 1, haydi fırlat. 3, 2, 1, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, yine sağdalar arkadaşlar gibi elbette. Güçlü çarpışma oluyor arkadaşlar Voltraik tarafından. Ama yetebilecek mi arkadaşlar onu sanmıyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, beklediğimiz gibi Geist Fafnir yine hayatta kalarak yenmeli arkadaşlar. Bir puan daha alıyor arkadaşlar. Skor 4 4-0. 3, 2, 1, haydi fırlat. 3, 2, 1, haydi fırlat. İkisi de sağda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sanırım yine hayatta kalarak yenmeyle Geist Fafnir kazanacak arkadaşlar bunu. Evet. Hayatta kalarak yenmeyle Geist Fafnir. Skor 5-0 arkadaşlar. 3, 2, 1, haydi fırlat. 3, 2, 1, haydi fırlat.
Güçlü çarpışmalar. Bayağı güçlü çarpışmalar arkadaşlar. Bayağı bayağı güçlü çarpışmalar oldu arkadaşlar orada. Acaba ne bekliyoruz arkadaşlar bu kapışmadan? Acaba Geist Fafnir parçalanabilecek mi? Bu arada arkadaşlar ve buraya kadar geldiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok yardımcı oluyor. Emin olabilirsiniz buna. Ve evet, hayat kalkarken böyle Geist Fafnir yine kazanıyor arkadaşlar. Bir tık. 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Şu an arkadaşlar sanırım Voltrax direkt şey moda girdi arkadaşlar, reboot moduna. Geist Fafnir sert bir şekilde geri geri vuruyor arkadaşlar. Ve yine hayatı kalırken M ile Geist Fafnir kazandı arkadaşlar. Büyük ihtimalle durum 7-0 arkadaşlar. <laughs> Voltrax hiç iyi gitmiyor arkadaşlar şu anda. 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Benim Voltrax'im arkadaşlar çok değişik ya. Bilmiyorum neden.
Hazar çarpışmaları oluyor. Geist Fafnir bayağı hızlandı.
Evet arkadaşlar, Geist Fafnir yine hayatı kararken M ile bir puan daha alıyor. Durum 8-0. Fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Voltrax bayağı hızlı bir şekilde saldırıyor ve güçlü saldırılar arkadaşlar. Ama Voltrax'in yeteceğini sanmıyorum arkadaşlar Geist Fafnir'i parçalamak için. Hala arkadaşlar bayağı güçlü saldırmaya çalışıyor. Geist Fafnir'i ortadan çıkarmayı başarıyor ama yeterli olmuyor arkadaşlar ve Voltrax yine yıkılıyor arkadaşlar maalesef. Skor 9-0 arkadaşlar. Parçalanması arkadaşlar çok az kalmış arkadaşlar. 2 tık olmuş arkadaşlar Geist Fafnir. 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Ortada şu an sakin bir şekilde duruyor Voltrax. Reboot olana kadar tabii ki de arkadaşlar. Reboot olduğunda saldırılar durmadan olacak. Evet arkadaşlar, saldırılar başladı. Arkadaşlar Voltrax'in özelliği bayağı içeriyor bana sorarsanız. Çünkü saldırıları bayağı etkiliyor arkadaşlar diğer Beyblade'leri. Böyle bayağı yansıtıyor yani şeyle. Spring'le mi ne işte arkadaşlar onun adı. Evet arkadaşlar, 10-0'lık farkla <laughs> Geist Fafnir kazandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görünüşe göre Voltrax o kadar da iyi değil arkadaşlar Geist Fafnir'e karşı. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı like atmayı unutmayın. 10.000 abone olacağız arkadaşlar bir sonraki yıl. Ben size inanıyorum. Ve evet, görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.